Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Şu an Samsung'un hazırladığı özel demo alanındayım. Samsung sonunda Galaxy S22 serisini tanıttı ve elimde de şu an Galaxy S22 modeli var. Bu videoda herkesin merak ettiği Galaxy S22'yi yakından tanıyacak ve özelliklerini birlikte değerlendireceğiz. Ancak geçmeden önce Samsung'un Galaxy S22 serisiyle tasarım ve pek çok noktada en büyük fark ortaya koyduğu telefonun kuşkusuz şu yanındaki Galaxy S22 olduğunu söyleyerek başlayabilirim. Çünkü S22 Ultra'da bir önceki modele kıyasla tasarım farklılıklarının yanı sıra S Pen'i de telefona dahil etti Samsung. Elimdeki Galaxy S22 Ultra'dan ziyade bunu başka bir videoda değerlendiriyorum. S22 modeliyle ise Galaxy S21'e oldukça yakın bir telefon üretmiş demek gayet mümkün. Peki arada hiç mi farklılık yok derseniz şimdi yakından incelemeye başlayalım. Samsung Galaxy S22 tasarım açısından bakıldığında aslında Galaxy S21 modeliyle gayet benzer yapıda. Boyutları olsun, işlenişi olsun ve arkadaki şu kamera bloğunun şekli olsun, adeta elinizde Galaxy S21 tutuyormuşsunuz gibi hissetmeniz mümkün. Ha, bu kötü bir şey mi dersiniz? Aslında değil tabii ki. Çünkü Galaxy S21'de oldukça rafine bir tasarıma sahipti ve gayet şık görünüyordu. Galaxy S22'de bu şıklığı sürdüren bir model olmuş. 168 gram ağırlığında olan Galaxy S22 70 mm genişliğinde, 146 mm boyunda ve 7.6 mm kalınlığında bir telefon oluyor. Ve telefonun ekranına baktığımızda 6.1 inç büyüklüğünde bir panelin kullanıldığını görüyoruz ki bu panel Dynamic AMOLED 2X'ten oluşuyor. 120 Hz tazeleme sahip bu panel. Böylece ara birimde dolaşırken olduğu gibi uygulama ve oyunlarda da ekran fazlasıyla akıcı bir şekilde davranıyor. Adaptif tazeleme hızı ekrandaki içeriğe göre 10 Hz ile 120 Hz arasında tazeleme hızı değişikliğinde bulunuyor. Böylece pil ömrüne de tabii ki katkıda bulunuyor. Telefonda parmak izi sensörü ekrana entegre şekilde yer alıyor. Ön kamerada yine ön tarafta delikte kendine yer buluyor. Telefonun alt kısmına baktığımızda burada sırasıyla sim kart çekmecesini görüyoruz. Yanında USB-C portu ve hoparlör mazgalı mevcut durumda. Telefonun tuşları ise sağ tarafa konumlandırılmış durumda. Şimdi Samsung Galaxy S22 serisiyle beraber yeni bir ivme kazandırıyor bu yeni jenerasyonla beraber seriye. Çünkü Galaxy S22 serisi bütün telefonların hepsi Türkiye'de Snapdragon modeliyle bulunacak. Yani Snapdragon 8 Gen 1, Qualcomm'un en yüksek, en yeni işlem seçeneği bu telefonda ve diğer modellerde yer alıyor. Bundan tabii ki test sonuçlarından daha sonra sizlere detaylı incelemede bahsedeceğim. Telefonun RAM kapasitesine baktığımızda 8 GB olduğunu görüyoruz. Depolama seçeneği ise 128 GB ve 256 GB şeklinde yer alıyor. Performans testlerini dediğim gibi daha sonra detaylı inceleme videomuzda sizlerle paylaşacağım. Ancak sonuçların bir önceki modelden daha yüksek olacağını tabii ki tahmin etmesi güç değil. Öte yandan diğer amiral gemisi akıllı telefonlarla da büyük ölçüde rekabet edecek ve gerçekten 2022 yılındaki amiral seviyesindeki telefonların arasında performans açısından inanılmaz bir rekabet olacağını söyleyebilirim. Telefonda işletim sistemi olarak tabii ki Android 12 yer alıyor. Öte yandan ara birimde Samsung'un aşina olduğumuz One UI 4.1 güncel arayüzü. Gayet kullanıcı dostu bir arayüz olduğunu söyleyebilirim. Zaten kullananlar bileceklerdir. Aradığınız her şeyi çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz bu telefonda. Öte yandan son dönem Samsung model telefon kullananlar da herhangi bir yabancılık çekmeyeceklerdir.
Bataryaya geldiğimizde Galaxy S22'de 3700 mAh kapasitesinde batarya kullanıldığını görüyorum. Ancak kullanılan bu batarya kapasitesi bir önceki jenerasyonun S21'den daha dar. Galaxy S21'de 4000 mAh kapasitesinde batarya kullanmıştı Samsung. Muhtemelen kullandığı işlemci Snapdragon 8 Gen 1 diyoruz ve bunun tabi daha az enerji sarfiyatının bulunduğunu düşünerek bataryayı daraltmış. Bu aslında iyi de bir hamle olmuş diye söyleyebilirim. Bunun nasıl sonuç verdiğini uzun kullanım neticesinde detaylı incelemede sizlerle paylaşacağım yine. Şarj konusuna gelirsek telefonda bu anlamda bir değişiklik yok. 25 Watt kablolu, 15 Watt kablosuz şarj desteği olan telefonda ters şarj özelliği tabii ki yer alıyor. Yani kablosuz şarj ettiği cihazlarınızı Galaxy S22 ile kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz. Şarj adaptörünü tabii ki ayrı olarak satın almanız gerektiğini söyleme bile gerek yok. Artık bunu Samsung tüm cihazlarında, yeni cihazlarında şarj cihazlarını kutu içine dahil etmiyor. Bunu biliyoruz. Kameralara geldiğimizde telefonun arkasındaki kamera bloğunun aynen korunduğunu zaten söylemiştim. Burada üçlü kamera kurulumu bizleri karşılıyor. Peki bunlar kaç megapikselden oluşuyor? Ana kameramız 50 megapiksel seviyesinde geniş açılı kamera olurken bu kamera dual piksel desteğine sahip. OIS yani optik imaj sabitleyici içeren bu kamera f1.8 diyaframa sahip ve 85 derecelik çekimler yapmanıza izin verebiliyor. Ultra geniş açılı ikinci kamera 12 megapiksel çözünürlüğünden oluşuyor. Bu kamera ile de 120 derecelik geniş açılı manzara çekimleri yapabiliyorsunuz. Telefondaki üçüncü kamera ise zoom yapabileceğiniz telefoto lens. 3x optik zoom içeren bu kamera ile 30x'e kadar dijital zoom imkanına sahipsiniz. Optik imaj sabitleyicinin de yine bu kamerada yer aldığı bilgisini vereyim. Ön kameraya geldiğimizde ise burada da Galaxy S21'den fark yaratmadığını görmek mümkün telefonun. 10 megapiksellik bir ön kameranın kullanıldığı telefonda ön kamerayla 4K video kaydı yapabiliyorsunuz. Arka kamerayla ise 8K video kaydı yapabiliyorsunuz. Ben burada yaptığım çekimlerde açıkçası kameranın iyi göründüğünü söyleyebilirim kağıt üzerinde ve buradaki çekim örneklerine göre, ama tabii ki dış koşullarda nasıl performans gösterecek bunu kamera konusundaki nihai kararımı detaylı inceleme videosunda sizlere vereceğim. Evet, sonuç olarak Galaxy S22 ilk intibada Galaxy S21'den çok da fark yaratan bir telefon gibi görünmüyor. Elbette güncellenen işlemci ile daha yüksek performans sunacağı aşikar, ancak bunun dışında diğer pek çok nokta selef modelle aynı gibi görünüyor. Bu anlamda şu an Galaxy S21 kullananların Galaxy S22'yi tercih etmeleri için bir sebep göremiyorum demek doğru olacak. Fakat telefon hakkındaki son kararımı detaylı incelemeye saklamak da öyle. Bir süre kullanayım ve sonrasında daha kesin sonuçları sizlerle paylaşırım. Ben özellikle Snapdragon 8 Gen 1 işlemcinin nasıl performans gösterdiğini çok merak ediyorum. Fiyat nedir peki? Galaxy S22'nin Türkiye fiyatı nedir? Şu an için belli değil. Onu da yine sizlere ayrı bir videoda paylaşacağım. Evet, şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.